Çatışmayla ilgili bir hikaye yapacaktık. Gerçekleşmiş ya da gerçekleşmesi mümkün olan sıradan bir hikaye uyduracaktık. Size anlatacaktık ve bir de şarkı söyleyecektik.
Şarkıda tabii ki amacımız sadece sesinizi nasıl kullandığınızı görmek ve bununla ilgili bir eğitim. Ama isterseniz önce şu çatışma ödevlerinden başlayalım. Hani bakalım nasıl anlamış mıyız, anlamamış mıyız, neler aklımızda kalmış. Bu kısım çok önemli. Peki İnci Hanım, bize çatışma ile ilgili hangi örneği sunacaksınız? Buyurun.
Ben size kendi hayatımdan bir örnek sunacağım.
3, 2, 1, oyun.
Herkese iyi akşamlar. Ben size yıllar önce yaşadığım,
Hemen düzeltiyorum o zaman. Bugün sizle ben biraz uğraşayım. Sahneye çıktığımız zaman selam vermeyiz. Sadece anlatacağımız şeye odaklanırız. Düşünebiliyor musunuz? Lady Macbeth oynuyorsunuz İnci Hanım. 2000 kişilik sahnede çıkıp böyle yapıyorsunuz seyirciye. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hani böyle bir şey olmuyor tabii ki. <laughs> O yüzden aklınızda şu kalsın. Ben öğrencilerime hep salık veriyorum. Diyorum ki oyuncu oynayarak anlatır, yazar yazarak anlatır, yönetmen yöneterek anlatır ve öğretmen öğreterek anlatır. Yani mesela bazen bir öğrencim geliyor yanıma, diyor ki hocam diyor müthiş bir senaryo fikri var diyor. Getir teksti diyorum. Yok diyor, aklımda diyor. O zaman hiçbir önemi yok diyorum. Çünkü yazar yazarak söyleyen kişi. Yani önce yazman gerekiyor diyorum. Onun güzel bir fikir olması için. Şimdi bizim işimiz de, temel işimiz de oyunculuk olduğu için biz de oynayarak anlatacağız. O yüzden şimdi sözü İnci Hanım'a bırakıyorum. İstediğiniz anda başlayın. Buyurun.
Yıllar önce mahrumiyet bölgesi diyebileceğimiz doğu şehirlerinden bir tanesinde sene 1996 yılında bir aşı vurulmam gerekiyordu ve bu aşıyı vurulabilecek bir hekim bulamadık maalesef. Hastaneye sağlık ocağı vurmadı. Hastaneye gittiğimizde acil vakalarla ilgileniyordu ve o aşıyı o gün vurmamız gerekiyordu. Sanki yer yarıldı ve bütün ulaşabileceğimiz sağlık kuruluşları kapandı ama gecenin bir yarısında, saat 9 gibi yani öyle söyleyeyim, bir Gökten bir bayan doktor indi ve bana o aşıyı vurdu. Ve ben o gün karar vermiştim ama bundan ailemin hiç haberi yoktu. Ben büyüyünce doktor olacaktım. Bu kararı verdiğimde 11 yaşındaydım. Üniversite sınavına girdiğim gün biliyordum tıp fakültesini kazanacağımı. Sadece istediğim fakülte olsun diye sınava girmiştim. Sınav bittikten sonra tercihler yapılırken annem mutlaka eczacı ol, bütün tercihlerin eczacılık fakültesi olsun, ben de eczanenin başına geçerim dedi. Babam diş hekimi olmamı istedi. Ne yapacaksın dedi, işte bir sürü insanla uğraşacağım, boş ver muayene açarsın dedi.
Şimdi onu öğreneceğiz.
Sonuçta benim dediğim oldu. İlk tercihimi kazandım. Tıp fakültesini okurken ailem hiçbir zorluk çektirmedi. Çünkü bilerek, isteyerek yazdığımı sonradan da olsa öğrendiler. Belki başı zor geçti ama sonu çok güzel oldu.
Çok kendinize has bir hikaye anlattınız. Neydi buradaki çatışmalarınız İnci Hanım?
Burada annem ve babamın benim mesleki hayatımı ve bundan sonraki belki 40 yıl, 50 yıl sürdürecek yaşamıma damgasını vuracak şeyi kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmek istediler. Bense ta 11 yaşında kafamda koyduğum hedefi gerçekleştirdim. Üniversite sınavı son, yani doktor olmaktı. Amaç benim doktor olmamdı.
Siz bu arada tıp bölümünden mezunsunuz.
Sonuçta oldu. Evet, tıp,
Uzmanlık alanınız?
radyoloji. Üstüne de yan dal yaptım.
Radyo.
Çocuk radyoloğuyum.
İnci Hanım, çok güzel anlatımınız var. Hiç acele etmiyorsunuz. Gerçekten diksiyonla ilgili böyle şu konuya çok çalışmışsınız. Hani tane tane konuşma, telaffuz anlaşılır olması. Fakat ufak bir uyarım olacak. Bazen R harflerini kullanın. Bu R harfleri tek vuruşlu R anlamına gelir. Şöyle ki hani normalde böyle çok altı çizili R dediğimiz zaman, yani R dediğimiz zaman 5-6 tane R'yi aynı anda söylemek anlamına geliyor. Ama tek vuruşlu R kullandığınız zaman bu hiç göze batmaz ve çok estetik gözükür. Örnek veriyorum. Hani vardır ya böyle sanki doğru düzgün konuşmak adına geliyor musun, gidiyor musun, yapıyor musun diye. Bu aslında doğru değil. Doğrusu geliyor musun, gidiyor musun, yapıyor musun? Yani R varla yok arası kullanmamız gerekiyor. R olan her yeri okuyun. Ama birçoğunu neredeyse varla yok arası okumanız çok daha estetik hale getirecektir. Bunu ben size detaylandıracağım. Mesela orada bir dediniz, yani bir, hani küçük bir R harfi kullanabiliriz hepsinde demek istiyorum. Ama ses tonunuz, renginiz de çok güzel. Daha önce de belirtmiştim. Tebrik ediyorum. Çatışmayı da çok güzel anlamışsınız.
Evet, Zeynep Hanım çok istekliydi. Buyurun Zeynep Hanım'ın hikayesini alalım.
Hemen peşinden söyleyeceğim için <laughs> kararlılık örneği göstermiş. 11 yaşında hani İnci Hanım, tebrik ediyorum. Ben de 17 yaşında üniversite sınavını kazandım. Yüksek bir puan almıştım o zamana göre. Eşit ağırlıkçıyım ben. Neyse, bir psikolog olmak istiyorum. Ailem de hukuk istiyor. Hukuk tutuyordu. Yani <laughs> şeyde tam çatışma şöyle oldu. Kendisi ailesini dinlemiyor ve idealin peşinden koşuyor ya. Ben de tam tersi ailemi dinliyorum ve idealin peşinden koşmuyorum. Sonra işte avukat oluyorum falan, böyle sevmeden hukuk okudum. Neyse iş yerindeyiz. Artık iş yerine geldik ondan sonra. İş yerinde yoğun bir mobbing uygulanıyor. En son istifa etmeye karar verdim. Ama son <laughs> kez bir amirlerimle bir konuşayım. Hatta onları hafif bir tehdit edeyim dedim. Ve eğer mobbinge son vermezlerse işte haklarına dava açacağımı, hatta basına gideceğimi söyledim. Ve sonra da aslında bu bloktu. Yani kabul edeceklerini sanmıyordum. Ama kabul ettiler. Bir şekilde o süreç geçti. Yani benimki de böyle çok başarı hikayesi değil. Böyle bir hikaye.
Peki, hemen düzelt.
İstifa etmedim.
Nasıl?
İstifa etmemiş oldum.
Süper. Öncelikle işiniz adına tebrikler ama konumuz gereği anlattıklarınızı yorumluyoruz. Son bölümde yine açıklama yaptınız. Açıklamaya hiç gerek yok. Aslında şöyleydi de böyle demenize gerek yok. Hikayeyi anladık. Çok da güzel bir hikaye ayrıca.
Yani
Ana çatışması nedir Zeynep Hanım'ın? İlk cümlelerde söyledi, dile getirdi.
psikolojiyle hukuk arasında kalması, onun arasında kendi ideallerinin peşinden koşmaması, ailesinin istediği.
Aynen. Aynen. Bravo. Bravo.
Evet.
Çatışma hep aklınızda olsun. Bunları çok sık soracağım ve çok sık tekrarlayacağım. Çünkü oynadığımız karakterler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir rolün nasıl çalışılması gerektiğini de çok iyi bilmelisiniz. Ana çatışma en önemli cümledir. En önemli önermedir. Burada da bu söz konusu oldu. Yani siz normal koşullarda buradaki hikayede ana çatışmayı söylemek isterseniz Zeynep Hanım'ın biraz daha ailesinin sözünü dinlemesi ama kendisinin farklı bir şey istemesi anlamına geliyor. Bu sefer de Cihan Bey'e döndüm. Cihan Bey, çatışma hikayenizi duyabilir miyiz?
Tabii ki hocam. Şimdi bundan 3 yıl önce yazarlığa ilk adım attığımda, ilk yazarlığı düşündüğümde mesela yazdıklarımı etrafıma gösterdiğimde bana hep şunu söylüyorlardı. İşte sen aşık olmuşsun, sen şöyle olmuşsun, böyle olmuşsun falan filan diyorlardı. Ben bunları dinlemiyordum. Onlar bu işleri peşini bırakmamı istiyordu. Ben de yazar olmak istiyordum. Onlar beni baskılıyordu. Onlar beni baskıladıkça ben daha çok arzulanıyordum. Daha çok şevkleniyordum.
Sonra şey oldu. Bütün bu yazdıklarımı bir dosyada birleştirdim. En son işte böyle birleştiriyorum falan, bir kitap yapmaya çalışıyorum. Bir kitap çıkarmaya çalışıyorum. Aslında kitap yapmak, çıkarmak değil de bütün hepsini bir araya getirmek benim niyetim. Öyle o zamanlar bir kitap yazmak gibi bir niyetim yok. Sadece yazmak istiyorum. Ondan sonra şey oldu işte, sen bu işleri yapıyorsun, çok saçma sapan işler, niye uğraşıyorsun, para kazandırmıyor, neden bu işlerin peşinde koşuyorsun diye böyle baskı uyguluyorlardı sürekli. Ben de bir karar verdim, öyle normal yolda yürürken işte arkadaşlarla tartışıyoruz o konuda. Yolda yürüyorum. Onlar gittikten sonra ben de kendi kendime böyle yolun ortasında durup şunu söyledim. Dedim ki ben yazar olacağım, siz de göreceksiniz. Aradan bir ay geçti, şey oldu. Bir ay falan geçti. İşte dosyayı yayın evine gönderdim. Ya tabii yani yazar destekli bir yayın evi ama sonuçta yani istediğim şeyler oluyor diyor yavaş yavaş. İşte yayın evi dosyayı kabul etti. Editörü şeyler yapıldı. Kitap basma hazır hale getirildi. Ondan sonra işte süreç geçti, geçti, geçti. Ya bu arada zaten ailem de istemiyor bunu. Ya zaten aileme de söylemiyorum. Yani etraftan onların kulaklarına gelenler ben biraz bana bu işe biraz mesafeli durmamı söylüyorlardı sürekli. Yani para kazandırmıyor, niye yapıyorsun, niye yapmamalısın falan filan. Okulunu oku işte. Ben onları dinlemedim, işte. Bir aradan bir buçuk ay falan geçti.
Cihan Bey, çok güzel anlatıyorsunuz. Pardon, Cihan Bey çok güzel anlatıyorsunuz ama farkında mısınız? Sürekli işte kelimesini kullanıyorsunuz.
Farkındayım hocam.
Hiç kullanmadan devam etmeye çalışır mısınız? Dinliyoruz.
Tamam hocam, çalışacağım.
<laughs> Şimdi ben söylediğim için daha çok kafana takılacak ama olsun.
Ailem istemiyordu, ben istiyordum. Onlar sürekli beni baskılıyordu. Ben yapmak istiyordum. Aradan bir ay, bir buçuk ay falan geçti. Aradan geçen bir yıl, bir ay sonrasında işte yani ilk kitap
İşte yok. Devam. <laughs>
Başa aldınız galiba.
<laughs>
Yok, başa almaya gerek yok. Devam.
yok. Aradan geçen bir ay sonrasında kitabım çıktı. Ailem bunu bilmiyordu. Bir hafta sonra öğrendi. Onlar öğrendikten sonra ben başardığımı düşündüm. Onlar sürekli yine beni baskıladı. Onlar beni baskıladıkça ben biraz daha şevklendim, biraz daha şey yaptım. Ondan sonra 2-3 kitap daha yazdım. Hiçbiri yayınlanmadı ondan. Onlar 2-3 kitap hiçbiri yayınlanmadı. İşte yapmaya çalışıyoruz hocam.
<laughs> Peki. Tamam.
Teşekkür ederim.
Böyle.
Tebrik ediyoruz. Ya bunlar ilk anlatımlar. Birazcık uğraşıyorum sizle. Doğaldır. İnci Hanım'a soralım bakalım. Bugün aslında benzer hikayeler gidiyor. Herkes kendi hayat hikayesinden tuhaf bir şekilde bahsediyor.
Evet,
Herhalde içgüdüsel olarak ilk aklınıza gelen şey bu oldu. İnci Hanım, Cihan Bey'in çatışması neydi?
kendimiz olduk.
Cihan Bey'in çatışması ailesiyle ya da tüm herkesle yazarlık mesleğine adım atmasına engel olmak istediler.
Ana çatışması.
Herkese karşı dik durdu ve
Aynen.
bu mesleğe adım attı.
Aynen. Yani yazarlık hayaline karşı engellere rağmen devam etmen senin en büyük ana çatışman zaten. Cihan teşekkür ederim. Yani gerçekten en azından şunu anlamış bulunduk.
Rica ederim hocam.
Öyle ya da böyle o ders anlaşılmış. Yani çatışma nedir, ne anlatıyoruz? Ve herkes kendi yaşadığı hayat hikayesini hemen anlatmak istemiş. Herhangi bir ödev hazırladığınızda illa bunu yazarak yapmanız gerekmiyor oyunculukta. Belki atıyorum bazı özel anlatım ödevlerinde ya da bazı oyun ödevlerinde size o hikayeyi böyle anımsatacak bazı şablonlar oluşturabilirsiniz. Bazı kelimeler yazabilirsiniz ya da bir anahtar cümle yazabilirsiniz. Ama anlatacağınız şeyi birebir sanki böyle bir oyun metni gibi yazmamalısınız. Ben daha çok anlatım istiyorum, oyun istiyorum, oyunculuk istiyorum. Yani gerekirse karıştırın, gerekirse hata yapın, gerekirse yanlış bir şey olsun. İşte onu yapmak bence çok daha kıymetli ve güzel bir taraf. Merve Hanım, bu arada çatışma hikayenizi dinleyebilir miyiz?
Tamam.
Bakalım siz farklı bir şey mi hazırladınız? Onu çok merak ediyorum.
Okula gittim. Öğrencilere ders anlatacaktım. Matematikte yeni bir konuya giriş yapacaktım o gün. Ve şansa okula gittiğim zaman üç öğrencimin aynı anda koronaya yakalandığını öğrendim. Üç öğrencim aynı anda koronaya yakalandığı için sınıf artık online derse geçiş yapacaktı. Bu yüzden okula gelen diğer öğrencilerimi de evlerine göndermek zorunda kaldım. Birkaç saat sonra canlı derse katılmam gerekiyordu. Sonra bilgisayarımı evde unuttuğum aklıma geldi. Bilgisayarım evde olduğu için de canlı dersi yapacak başka bir cihaz aradım. En sonunda öğretmen arkadaşlarımdan birinin bilgisayarını ödünç aldım ve matematikte o işlemem gereken konuyu işledim.
Tın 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 tın. Güzelmiş.
Çocukların korona olması ve o yüzden ve evinde bilgisayar unutması şekli.
Aynen. Aslında ana konu çocukların hastalanması. Çocuklar hastalandığı için bu hikaye buraya gelmiş. Hep söylüyorum, ana çatışmayı hikayeden alırsanız hikayenin önemi kalmaz.
Tamam.
Peki, şimdi geldik keyifli bölüme. Şarkı söyleme bölümüne geldik. Cihan çok hazır diye düşünüyorum. Evet, 3, 2, 1, oyun ve şarkı.
Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna.
Aşkına var mı çare yüreğim? Aşkına var mı çare, gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm.
Cihan Bey, kulağınız hiç de fena gözükmüyor. Sesinizi de kullanıyorsunuz ufaktan. Yani şarkının sözünü unutmanız o anlamda önemli değil. Tahmin ettiğiniz gibi kötü olmadı yani. Hani benim sesim şöyledir, benim sesim böyledir ama o kadar kötü gelmedi yani. Yanılıyor muyum Zeynep Hanım yani? Böyle kulaklarımızı mı tırmaladı sanki?
Evet, çok kötü değil. Çok kötü değil, evet.
Ama çok dedi.
<laughs> Zeynep Hanım inanılmaz harcadı sizi vallahi. Yani ilk günden büyük çatışmalar.
Ama bak şey diyeceğim, çok kötü görmek istiyorsanız az sonra.
Tamam peki. İnci Hanım ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz bu yorum?
Yani şöyle biraz duyguyu geçirdi, biraz geçiremedi bana. Yani ben bu türküyü bir iki yerde galiba duydum. Yani sözleri böyle şimdi bundan sonra bu geldi. Mesela vurgunum derken sanki daha böyle bir içsel söylemesi bekler. Yani tek düze okudunuz bence. Ben şarkıyı, özür dilerim, türküyü bilmeyen birisi olarak duygu hissetmedim.
Heyecanlı okuduğuna
Efendim?
Şimdi ben de onu söyleyecektim.
çok heyecanlı.
Tabii ki çok heyecanlıyız. Bir de bence
Tabii ki heyecanlı da hani sonuçta bir de mesela daha hissel okumak vardır ya. Ben öyle düşündüm. Hani
katılıyorum. Yok katılıyorum. Aslında İnci Hanım şöyle tatlı bir noktaya değiniyor. Diyor ki sen orada hata yaptın bir an lafı unuttun ya. Dilin sürçtü bir anda. Bir anda böyle bir heyecanlandın, şarkı söylemekten koptun, böyle ne yapacağım diye düşündün.
Evet.
Halbuki önemseme. Asıl önemli olan şey senin gerçekten çok güzel o şarkıyı söyleyebilmen. Peki buyurun Merve Hanım. Merve Hanım dondu ya da dondu numarası yapıyor. İkisinden biri.
<laughs> Hayır. Buradayım. Görebiliyor musunuz beni?
Evet şu anda görüyoruz ve sesini de net duyuyoruz Merve. Yani bizden kaçamazsın.
Heh, tamam.
Muhteşem şarkını dinlemek istiyoruz. Buyurun.
<laughs> Hiç de alışkın değilim aslında şarkı söylemeye.
Evet.
Açıklamalar yapmıyoruz Merveciğim. Kendi kişisel duygularımızı arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Burada sadece sahneyi paylaşıyoruz.
Tamam. Başlıyorum o zaman.
Buyurun.
<laughs> Şu an <laughs> söylüyorum, tamam. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Çok güzel.
Tebrikler.
Teşekkür
Vallahi süper.
Hiç fena değildin. Zeynep Hanım, siz ne dersiniz? Merve'nin nasıldı söyleyiş tarzı?
Çok güzel. Yani şimdi sesi çok güzel bence. Çok tatlı. Hatta başka bir şarkıya daha çok gidebilirmiş. Yani sesini gösterebileceği bir şarkı olabilirmiş. Bir o kadar niye tedirgin oldum ki, böyle sesim olsaydı ben herhalde sürekli söylerdim.
Ya bilmem hiç alışkın değilim.
<laughs>
Aslında evde söylediğim zaman bizimkiler hani sus diyorlar, çok kötü bir sesin var diyorlar.
Yok, o.
Ondan dolayı biraz.
Hiç. Aynı bunu da ben de duydum bu arada.
Yok. Hiç öyle düşünme.
Evdeki herkes hep öyle söyler değil mi?
Hayır, herkes...
Yok, benim gerçekten kötü. <laughs>
Şöyle ben müdahale edeyim hemen. Merveciğim, gayet net ve berrak bir ses tonun var. Çok da tatlı ve güçlü kullanabiliyorsun ve çok keyifli şarkı söyledin. Zaten şarkı söyleme yarışması değil. Önemli olan rahat rahat oyun vererek dilediğiniz gibi şarkıyı söylemekle ilgili bir ödevdi. Bence gayet iyi gidiyor sayılırız. Biraz şu çekingenliğimizi de atıyoruz, rahatlıyoruz. Böyle çok komik geliyor ama yani bir 3-5 kişi arasında bile şarkı söylemek çok heyecan verici bir konu. Buyurun İnci Hanım, hazır olduğunuzda başlayabilirsiniz.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dalmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dalmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Tebrik ediyoruz. Hemen ilk yorumu Zeynep Hanım'dan bu sefer alalım. Bu sefer baştan alalım.
Çok tersten okudunuz. <laughs>
Hemen
Ya benim sesim böyle.
Çok tersten okudunuz.
Benim sesim böyle.
Aslında sesiniz çok güzel. Hani aralığı biraz daha açabilirsiniz. Şimdi bakın ben nasıl okuyacağım. <laughs> Nasıl bir korkunç.
daha size var. Hemen döndüm. Merve, dinledin mi İnci Hanım'ı?
Evet dinledim. Bence gayet güzeldi. Tam hani normalde konuşurken de böyle güzel bir şey var ya, sesinin güzel bir rengi var ya. Yani onu bu şarkıda da aldım ben.
Evet.
Peki, katılıyorum. Cihan, sen duyabildin mi?
Duyabildim hocam.
Ne dersin? Nasıl okudu İnci Hanım?
Hocam güzel okudu ama şu var, eğitim almış olduğu için biraz daha yani tonlamaları biraz daha iyi yapmasını bekliyordum açıkçası. Ama güzel.
Nedir o tonlamalardan beklenti?
Tiyatro okuma eğitimi almadım Cihan Bey.
Eyvah, eleştiriler geldi. Tonlamadan kastın ne?
Ya tonlama işte hocam yani o aradaki geçişler falan onlar o son noktalamalar.
Tamam. Ben bunu iltifat olarak alıyorum. Çünkü dedi ki İnci Hanım'ın normalde o kadar iyi kullanıyor ki sesini.
Tabii tabii hocam. Yani şey, hocam ben eleştiririm yani.
Daha iyi kullanır dedi. Ben hayır, hayır, herkes eleştirebilir. Rahat olun.
Tabii ki.
Eleştirmek
Eleştirim, eleştirim.
Ben de eleştiririm.
Açayım ben.
biz bizeyiz, problem değil. Ben bu kaydı birazdan paylaşacağım. Herkes duyacak. Yani önemli. <laughs> Ama bence burada önemli olan kısım şu. İnci Hanım'ın buradaki ses tonu kullanımı bence iyiydi. Sanırım sen başka bir şey kastettin. Tonlama dediğin şey bence İnci Hanım'ın çok hakim olduğu bir alanda. Belki şöyle ifade etsek daha mı doğru olur? İnci Hanım mesela bu şarkıda çok aşktan bahsediyorsunuz ya.
Hı hı.
Daha çok böyle doğru sesle okumayı tercih ettiniz.
Duyguyu ben mi katamadım?
Hani o aşk dolu tonlamalar yoktu. Hani şey gibiydi.
Bir tane olmayayım dedim hocam şimdi.
Siz deliler gibi sevmiyordunuz da sanki böyle biraz hoşlanıyorsunuz. Devam edelim mi etmeyelim mi emin değilsiniz.
Var.
Aynen hocam.
<laughs> Yani tonlamalarda hiçbir hata yok. Sadece duygu anlamında sizden çok daha keyifli, çok daha güler yüzlü. Belki biraz
Ya şöyle hocam, şarkının sözünü unutabilirim diye kastım kendimi orada. Ben onun farkındayım.
Canım ya.
Yani evde spontan yani söylesem daha iyi çıkartırım.
biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ama zaten bunları o yüzden yapıyorum. Böyle birkaç ders böyle hayatın içinden çok pratik şeylerle konuşuyor olacağız. Farkındaysanız ikinci ders ama biraz birbirimize alışmaya başladık bile. Beraber eğlenebiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Alıştık da.
Evet evet. Zeynep Hanım'la biz birkaç güne buluşuruz İzmir'de, Alsancak'ta falan.
Laflaşıyoruz. Olur, olur vallahi.
Olur vallahi süper.
Ama bu size bir avantaj sağlamayacak, onu da söyleyeyim. <laughs> Ve finale geliyoruz arkadaşlar. Ünlü şarkıcımız Zeynep Kahraman bize hangi şarkı okuyacaksınız?
Efendim bir yaz şarkısı. Yaz.
Bir yaz şarkısı.
Yaz. Hayır hayır ölüm.
Yaz şarkısı, özür dilerim.
Ama bu suratla şu an o moda nasıl gireceğim bilmiyorum. Yani resmen şey olacak.
Hemen sizin Türkçenizi düzelteyim.
Magusa Limanı.
Bir tane kuralımız olsun.
Efendim?
Derste hep bahsediyorum ya, herkes doğru düzgün Türkçe ile konuşmaya çalışsın. Bu da şu anlama geliyor. Moda girmek diye bir şey yok aslında bizde. Yani nasıl o duyguya gireceğim ya da nasıl öyle hissedeceğim.
Ha. Ha.
Türkçesi o aslında. Peki.
Nasıl o duyguya geleceğim? Tamam.
Evet, peki. Öyleyse buyurun, bu yaz şarkısını sizden dinliyoruz. 3, 2, 1, sahne sizin.
Magusa Limanı Limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Bitti.
Zeynep Hanım, siz bir KBB'ye falan gözükün bence. Ne çok güzel söylediniz.
Sesim mi kısık?
Kendi sesinizi mi beğenmiyorsunuz? Ben anlamadım yani.
Ha, ben de dedim ki sesim kısık.
Yani
Bu sesle nasıl şey yapıyorsunuz diyecek.
Çok güzel, çok güzel. Hocam sizin ses kısık.
Gerçekten mi?
Hocam sizin ses kısık. Ben çok beğendim.
Valla bence de Ben de beğendim.
Çok özür, bir anlık sesi kısmıştım. Rahatsız olmayın diye. 2-3 cümle daha devam eder misin Zeynep söylemeye? Gayet keyifli gidiyordun. Ciddiyim lütfen.
Bence de güzeldi. Devam et.
Buyurun.
Ya.
Evet.
Hemen duyguya gir.
Şarkının <laughs> devamını aslında çok bilmiyorum. <laughs> Ama şöyle olabilir.
<laughs> Ama şimdi bu çok enteresan.
Bir dakika, şöyle olabilir.
Buyurun.
İskeleden çıktım. Yan basa basa aman aman, Magusa'ya vardım. Kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Biraz kısıldı şimdi heyecandan. En azından söyleyebildim yani.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Söyleyebildim.
Zeynep Hanım ters köşe yaptınız bize ya. O kadar böyle benim sesim çok kötü, çok kötü diye diye.
Vallahi
Peki soralım, Cihan Bey'e soralım. Cihan Bey nasıl buldunuz gerçekten?
hocam Allah ben çok güzel buldum yani o kadar kendini yermesine rağmen yani böyle bir performans beklemiyordum açıkçası.
Vallahi bravo, bak ki o kadar söz söyledin Cihan ama Cihan dürüst söyledi.
Allah Allah. O kadar.
<laughs> Biraz da ortalık karıştırmaz.
Hocam ben açığım ya.
Peki İnci Hanım, ne diyorsunuz İnci Hanım?
Teşekkür ederim.
Duyguyu bize geçirebildi mi? Hani hissedebildik mi?
Hem duyguyu geçirdi hocam hem de bence Zeynep Hanım çok yetenekli. Gülerken bir anda suratı ifadesi düştü, şey oldu falan böyle yani. Hani saniyelik geçişler yaptı. Ben çok beğendim.
Evet, çok güzel kıvrak geçişler yaptınız. Ben de hakkınızı teslim edeceğim. Yani az buz bir konu değil o. Bravo gerçekten. Merve Hanım, sizin fikriniz var mı Zeynep Hanım'la ilgili?
Yani şimdi bu heyecanlanmış hali ise heyecanlanmamış halini gerçekten merak ediyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ay, sağ olun ya.
Gerçekten yani bunu gerçekten söylüyorum, güzeldi.
Çok teşekkür
Çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani bugünün favori performansı olmaya adaysınız.
Rica ederim.
Çok keyifli okudun Zeynep. Demek ki bazen bir şeylerde tahmin ettiğimiz gibi olmuyor. Yani tamam, yani burada önemli olan iyi bir şarkı okumaya çalışmak değil. Şarkıyı güzel okumaya çalışmak, iyi oyun verebilmek, rahat okumak, kendini ifade edebilmek ve tabii ki sesimizi doğru kullanabilmek. O yüzden bu ödevdeki amaç buydu. Ve tebrik ederim ekibi.